Evet, merhaba çocuklar. Ee, bu hafta sizlere e, cümlelerle ilgili cümlelerle ilgili ne ve kim sorusunu sorduğumuzda nasıl cevap aldığımızı anlatmaya çalışacağım. Ee, dilerseniz önce e, geçen haftayı bir tekrar edelim isterseniz çocuklar şöyle. E, neydi? Bir cümle oluşturabilmek için bir cümle oluşturabilmek için e, bir yargı ifade etmesi, bir eylem, bir iş olması gerekiyordu. Mesela şurayı inceleyecek olursak, e, şurayı inceleyecek olursak, mesela burada e, ne diyor? Okulumuzu çok özledik. Bu nedir? Bir cümledir. Fakat, fakat sadece okulumuzu kelimesini, sadece okulumuzu kelimesini düşünürsek bu bir cümle değildir. Niye? Yargı ifade etmiyor. Ee, mesela şurada dayım bize geldi. Bu bir nedir? Cümledir. Bu bir cümledir. Ama sadece dayım bize şöyle yazsaydı, dayım bize deseydi şöyle, şöyle göstereyim. Bu bir cümle olmazdı. Cümle değildir bu. Cümle değildir. Ama yukarıdaki ifade nedir? Bir cümledir. Niye? Niye? Bakın hem e, noktası var. Sonuna nokta koymuş. Hem de son kelimesine dikkat edin bakalım. Bir iş, bir eylem bildiriyor. İşte cümleleri geçen hafta anlatmıştık. E, karışık verilen karışık verilen şöyle kelimeleri cümle haline getirmiştik. E, bir de neydi? Duygu cümleleri vardı. Haber cümleleri vardı. Sevgi cümleleri vardı. E, onlara da birer tane örnek vereyim. Duygu, haber, istek. Mesela yüzmeyi öğrenmek çok güzeldir. Bu haber. E, ama nedir bu? Havalar ısınınca denize gitmek istiyorum. Bu bir istek cümlesidir. E, onu görünce heyecanlandım. Mesela buraya bir tane ek daha yazayım. Onu görünce heyecanlandım. Nokta, bu da nedir? Bir duygu cümlesidir. Yani sevgi cümlesidir. Şöyle duygu cümlesi yazalım. Evet, bunları öğrenmiştik. Peki, peki çocuklar, ee, Burada mesela öğretmenimiz geliyor. Öğretmenimiz geliyor cümlesinde yeni öğreneceğimiz konuya bağlayacak olursak geliyor son kelime. Bakın geliyor kelimesinin altına geliyor kelimesi ne diyoruz ki kim geliyor? Buraya soru sorduk. Şöyle şurayı sileyim. Şöyle. Kim geliyor diye soralım. Kim geliyor? Geliyor. Kim geliyor? Öğretmen geliyor de. Bak şunu da şöyle kırmızıya boyayalım. İşte kim sorusunun cevabı öğretmenimiz oluyor burada. Dolayısıyla e, biz bu kim ve ne sorularına cevap arayacağız. Ben hemen şurayı açayım size. E, öncelikle size kim sorusunun e, cevabını nasıl bulunur onu anlatacağım. Buraya bir not yazdım. Bunu hepinizin e, mümkünse ezberlemenizi, zaten üç defa okuyuşta ezberlersiniz diye düşünüyorum. İstiyorum sizden bunu. Cümlenin en son kelimesine kim sorusu sorulur. Beraber bir daha okuyalım. Cümlenin en son kelimesine kim sorusu sorulur. Örnekler. Hemen Ahmet eve gitti. Şimdi bu cümleye bir bakalım şöyle. Çok büyüttük. Ahmet eve gitti. Peki burada cümlenin şu kaç kelimelik bir cümle? Üç kelimelik bir cümle. Evet. Üç kelimeden oluşuyor. Üç kelime. Şunu şöyle küçültelim. Evet, üç kelime. Başka ne özelliği var bu kelimenin? Bu bir haber cümlesi değil mi? Ahmet'in eve gittiğini bize haber veriyor. Haber cümlesi. Bunu da söyledik. Peki burada şunu nasıl bileceğiz? Birinci kelime bu, ikinci kelime bu, üçüncü kelime bu. En son kelime hangisidir? Nokta tarafındaki kelime. Nokta tarafındaki kelime ne? Gitti. Peki gitti kelimesi. Şöyle bunu da kırmızıya boyayalım. Bu gitti kelimesine cümlenin en son kelimesi neymiş? Gitti kelimesi. Cümlenin en son kelimesine hangi ifadeyi soracaktık? Kim? Peki soralım şöyle parantez içinde şuraya yazayım. Kim gitti? Evet. Kim gitti? Cevabımız ne? Ahmet gitti. Cevabımız da yeşile boyayalım. Kim gitti sorusunun cevabı burada ne? Ahmet. Şimdi şu cümleyi inceleyelim hep beraber. Onur bana yardım etti. Burada ee, son ifade ne ifadesi? Yani son kelime etti ama ettiği tamlayan bir kelime olduğu için yardım etti kelimesini alacağız burada. Şöyle kırmızıya boyayayım bunu. Bu yardım etti yargısı ifadesi. Mesela bunu şöyle şöyle Alsam Onur bana. Bu bir cümle olur mu? Olmaz. Tekrar geri koyuyorum. Yardım etti. Kaç kelime? bir, iki, üç, dört kelimeden oluşmuş. Yine yazalım hemen buraya hızlıca. dört kelimeden oluşmuş bir, kel bir cümle. Kapatıyorum soru işareti. E, parantezi. Şöyle şu şeyi de bir biraz büyüteyim. Daha rahat görürsünüz diye. E, şöyle. Bu dört kelimeden oluşan bir cümle. Peki başka ne özelliği var? Onur'un, Onur bana yardım etti. Ben bunu ne yapıyorum size? Haber veriyorum. Bu nedir o zaman? Bir haber cümlesi. Yukarıdaki olduğu gibi. Haber cümlesi. Peki yardım etti ya. Şimdi bu son kelimeye biz hangi soruyu soruyorduk? Kim? Aferin, bak hemen bildiniz. Şimdi kim sorusunu şöyle büyüteyim. Kim sorusunu soruyoruz. Yardım etti. Şöyle bakalım hemen. Kim yardım etti? Soru işareti. Kim yardım etti? Cevap Onur. Onur yardım etmiş. Hemen Onur'u da yeşile boyuyoruz. Kim sorusunun cevabını yeşile boyadık. Evet, son örne son iki örneğimizde yapıyorum. Bunu anlarsak ne kelimesinin cevabını bulmak daha kolay olacak. Buradaki cümlemiz ne bizim? Dayım askerden geldi. Kaç kelimeden oluşuyor? Hemen hızlıca yazalım. Üç kelime. Üç kelimeden oluşan bir cümle. Üç kelimeden oluşmuş. Peki bu dayım askerden geldi kelime cümlesi bize ne anlatıyor? Haber anlatıyor değil mi? Haber cümlesi. Niye? Çünkü dayısının askerden geldiğini bize anlatmaya çalışıyor. Bize ifade ediyor. Bize haber veriyor. Örneğin e, mesela e, bana diyor ki e, Mehmet Hilmi hocam, Emirhan hocam dayım askerden geldi diyor bana. Bana haber veriyor yani. Benim bilmediğim bir şeyi bana söylüyor. Peki bu üç kelimeden oluşan cümlenin, bakın şu cümlenin son kelimesi hangisi? Geldi. Hemen şöyle kırmızıya boyayacağım ben bunu. Hemen kırmızıya boyayayım. Geldi kelimesine soruyu soruyoruz. Kim geldi? Kim geldi? Şöyle soru işareti. Dayım. Bak hepiniz cevabını bildiniz. Dayım geldi. O zaman kim sorusunun cevabı dayım. O zaman dayımı da yeşile boyadım. Evet, son örneğimize geldik çocuklar. Burada da üç kelimelik bir cümle. Üç kelimeden oluşmuş. Yine bu bize teyzesinin geldiğini haber veriyor. Cümle ne cümlesi? Haber cümlesi. Haber cümlesi. Ee, peki burada kim sorusunu neye soracağız? En son kelimeye. Aferin. Yani geldi kelimesi. Hemen kırmızıya boyayalım bu geldi kelimesini. Bu geldi kelimesine soralım bakalım. Hadi.
Kim geldi? Soru işareti. Kim geldi? Cevap teyzem geldi. Bakın bak teyzemi de hemen fıstık yeşiline boyadı. Evet, kim sorusunun cevabını bulmak böyle. Tekrar söylüyorum son kez. Son kelimeye bak kırmızılı, bak kırmızılı kelimeler. Bak son kelimeler bunlar. Son kelimeye, cümlenin son kelimesine kimi soruyoruz? Ne konusu da daha basit. Yine ne sorusunu da yine son kelimeye soruyoruz. Hadi hep beraber yapalım. Bu kaç kelimeden oluşuyor? Üç kelime, üç kelimeden oluşan bir cümle. Üç kelimeden oluştu bu cümle. Evet, başka? Çantamda kalem yok. Bu da bir haber değil mi? Mesela diyorum ki Ahmet çantanda kalem var mı? Çantamda kalem yok diyor. Bana haber veriyor. Haber cümlesi bu da. Haber cümlesi. Şöyle parantez kapatalım. Peki ne sorusunu soralım. Bak ne sorusu. Şöyle. Şunu şöyle alayım. Bunu biraz büyüteyim. Ne sorusunu soracağız. Ne sorusunu. Ne sorusunu neye soracağız? Cümlenin en son kelimesine. En son kelime ne? Yok. Yoka soralım. Hadi hep beraber soralım. Bir saniye şöyle. Ne yok? Sorduk bak. Ne yok? Soru soruyorum. Ne yok? Kalem yok. Bak. En son kelime yine kırmızıya boyuyorum. Çocuklar kırmızıya boyuyorum. Kırmızıya. Ama ne sorusunun cevabını da neye boyayayım? Hangi renge boyayalım? Bunu da mora boyayalım. Ne sorusunun cevabı morlu olsun artık. Hadi hemen şu soruyu da yapalım. Akşam kitap okudum. Kaç kelime? Üç kelime. Mesela ben size soruyorum. İşte ee, akşam kitap okudunuz mu? Diyorum. Siz ne diyorsunuz? Akşam kitap okudum. Ne, ne yapıyorsunuz bana yani? Haber veriyorsunuz. Bak. Haber cümlesi. Haber cümlesi. Peki en son kelimeye sorulacak soruya geldi sıra. O neydi? Ne kelimesi. Ne ile beraber soralım. Bakalım. Ne okudum? Ne okudum? Soru işareti. Kapatalım parantezi. Ne okudum? Hemen şunu kırmızı, kırmızıya boyayalım. En son kelimemiz yargı ifade ediyor ya. Ne okudum? Bak hemen duydum sizi. Kitap okudum. O zaman kitap kelimesi de ne olacak? Mor olacak. Evet, bu son cümleyi de size bırakıyorum yapmayı çocuklar. Ee, tekrar edecek olursak burada sadece önemli olan bir nokta var. Cümlenin ne soru, ne kelimesinin sorusunu bulmak istiyorsak cümlenin son kelimesi. Bak şu kırmızılar var ya, bu kırmızılar cümlelerin son kelimeleri. Şunu da kırmızıya boyayayım. Bunu da siz kendiniz yapacaksınız. Ben cevabını vermeyeceğim. Bak hep kırmızılar ne? Cümlenin son kelimesi. Bakın şu büyük olan cümle, Şu da son kelimesi. Buna ne soruyoruz? Ne sorusunun cevabını istiyorsak ne diyoruz. Kim sorusunun cevabını istiyorsak kim sorusunu soruyoruz. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki konu anlatımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.